Seninle böyle sakin sakin oturup kahve içtiğime inanamıyorum.
Kocanın şirketinde kahve içmeye geliyorsun. Bu dünyanın en sıradan şeyi ama bizim için sıra dışı.
Sıradan olup bizim için imkansız olan o kadar çok şey var ki. Bugün seni deli gibi merak ettim. Ama Yaren olmasa arayamayacaktım bile.
Şu cep telefonu meselesi değil mi?
Başlamayalım yine.
Ya adamın karısına cep telefonu almasından daha doğal ne var? Ya ne kadar komik bir şeye taktığının farkında mısın?
Takılıyorum işte, ne yapayım? Şimdi düşünsene, sen bana telefon alsan, sonra biz telefonda kavga etsek. Sonra ben o telefonu fırlatsam. Kırılırsa içim rahat etmez.
Allah Allah.
Yiğit, benim çalışmam lazım.
De sen. İyi de sen zaten...
Sen zaten çalışıyorsun deme, kafana bir şey indiririm şimdi.
Teyzeme aldığım maaşı geri verdim mi?
Verdim. Öyle kötü oldum ki o parayı alırken. Hatırlatma bile. Okul için seneyi beklemem lazım. Ama çalışmak için bekleyemem. Azıcık bile olsa kendi paramı kazanmak istiyorum. Böyle olmaz.
İyi de Nur, sen benim karımsın. Senin çalışmaya ihtiyacın yok ki.
Bildiğim, kendi ayaklarımın üzerinde durmak zorunda olduğum.
Anlıyorum ama yani şu anki durumda bu mümkün değil.
Bir şekilde mümkün olması lazım Yiğit. Böyle olmuyor. Yapamam ben böyle. Çalışmak, okula dönmek, yapmak istediğim bir sürü şey var benim.
Yapmak istediğim bir sürü şeyin karşısında da ben varım, öyle değil mi?
İşte benim kocamın kalesi.
İclal Hanım, gözlerime inanamıyorum, sizsiniz. Ne kadar uzun zaman oldu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ama ben çıkaramadım seni. Yiğit yukarıda mı?
Tabii tabii, odasını hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum tabii.
İclal Kozan mıydı o?
Ta kendisi.
Ben seni suçlamıyorum. Senden kocam bile olsan yardım istememem seni cezalandırmak için değil.
Tamam ama ağrıma gidiyor Nur. Ya benim seni mecbur bıraktığım hayat yüzünden ne çalışabiliyorsun, ne okula gidebiliyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Ya karıma bir cep telefonu bile alamıyorum.
Uyuyan güzel teftişe gelmiş. Güzel.
Şu telefon meselesini de, iş meselesini de inada bindirmesek.
Ne inadı? Ben mi inada bindiriyorum? Bence sen her şeyi inada bindirmek istediğin için sana öyle geliyor.
Yiğit.
İnanmıyorum.
Yiğit ben geldim.
İclal, İclal kapıda.
Tamam, tamam sakin ol.
Yiğit kapıda.
Yiğit kapıyı açar mısın?
Sakin ol, kilitledim kapıyı, anahtarı bende.
Ne, yap- ne yapacağız biz?
Sen şimdi içeri geç. Hadi. Hadi içeri geç, sesini çıkar.
Sen şirkette kapını mı kilitliyorsun? Ay vallahi ortalığı ayağa kaldıracaktım yani. Sesini duyuyorum, telefondasın, biriyle tartışıyorsun, yok inat falan. E, duydum sesini, sesleniyorum, ses vermiyorsun.
Dağılmışım. Beklemiyordum seni.
E, sürpriz yaptım kocama. Seni kaçırayım dedim, şöyle baş başa bir yemeğe çıkalım dedim.
Çok iyi yapmışsın ama benim bugün toplantılarım falan vardı. Bayağı bir işim var.
Olsun, beklerim ben. Ben de vakit bol. Odan hiç değişmemiş. Her şey hatırladığım gibi. Mert yanı başında. Cahit bile var. Ben neredeyim Yiğit? Ben neden yokum?
Tamam. Hı hı. Ben yedek parça dosyalarını yeni aldım. Yiğit Bey'e onaylatıp döneceğim size on dakikaya. Tamam. Teşekkür ederim.
Elmas Hanım, Yiğit Bey kimseyi kabul etmiyor. İçeride misafiri var.
Biliyoruz şekerim. İclal Hanım içeride.
İclal Hanım mı geldi? Ee, sizin kuzeniniz vardı içeride.
Ne?
Kuzeniniz geldi. Geri çevirmek istedim fakat çocukla ilgili bir mesele vardı ki herhalde Yiğit Bey hemen içeri aldı. Kimseyi de odama alma dedi.
Anladım.
Olay var demek ki içeride.
E neyse yeni fotoğraflar çektiririz. Şöyle profesyonel bir çekim yaptırırız.
Tabii. Merak etme, hepsini yaptırırız. Yalnız benim toplantılarım başlamak üzere. İstiyorsan sen yavaş yavaş. Gel.
Yiğit Bey. Ah. İclal Hanım. Hoş geldiniz. Sekreter şey demişti ama meğer İclal Hanım'mış.
Ne demişti sekreter? Ben içeri girerken yerinde bile yoktu o.
Hadi hayatım hadi. Al eşyalarını, yemeğe çıkalım.
E ama işin vardı senin.
Ee, ben onları ertelerim ya. Ne olacak? Cahit ilgilenir.
Evet, yedek parçalarla ilgili bir şey.
Tamam tamam, yedek parçalarla ilgili de konuşuruz şimdi. Hadi çık dışarı. Gel hayatım. Rezervasyon yaptırdın mı bir yere? Arayayım mı? İster misin?
Olur.
Tamam, hemen arıyorum ben. Rezervasyon yaptırıp geliyorum.
Ödümü patlattın.
Affedersin, özür dilerim.
Ne yapacağım şimdi?
Bak şimdi sen çok önceden buraya gelmiş gibi yapıp Elmas arayacaksın. Yaşattığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim.
Sizi burada görmek çok güzel İclal Hanım. İnşallah bundan sonra sık sık bekleriz.
Bana yalakalık yapmana gerek yok Elmas. Banyo olayını söylemeyeceğim Yiğit'e, merak etme.
Hadi İclal, çıkalım.
Şöyle uzun bir akşam yemeği istiyorum sevgilim. Baş başa uzun bir akşam yemeği.
Tamam, nasıl istersen.
Ayakta uyuyan güzel. Nur. Dur tahmin edeyim. Beni arıyordun.